Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bildiğiniz üzere Anamur'dan dönüyoruz ve burada Tarsus'un fındık lahmacunu ve mercimek çorbası meşhur.
Tarsus.
Ama biz burada e, yoldan geçerken fındık lahmacun aldık.
Humus da aldık.
Evet, humusu yedik arkadaşlar. Teyzem dayanamadı. Bir de acılı şalgamı meşhur. Ben tadına baktım, yine sizlerle bir tane yine bakayım. E, güzel bir acılığı var. Gayet güzel arkadaşlar. Fındık lahmacunun tadına bakacağım şimdi. Şu şekilde minik, çok tatlış yiyorum.
Çekeyim abicim istersen. Beş tanesini sarıyorum abi.
Tadı normal lahmacuna benziyor arkadaşlar.
Beğendim.
Küçük. İç harcı çok güzel. Pofuduk böyle. Çok sevdim arkadaşlar. Buraya tavsiye ediyorum. Adı ne? Azim Baba adlı bir yer arkadaşlar. Tarsus'a uğrarsınız. Buraya da gelirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kal.